Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane oyun yükleyeceğiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Play Store'a giriyoruz ve oyunlar yükleyeceğiz bir sürü. En son Mobizen yüklemiştim yani video çekmek için. Evet. İlk olarak bence Avatar World'u yükleyelim. Ya da başka bir şey yükleyelim. Avatar World'u. Avatar World'u yükleyeceğim ya. Şöyle. Hemen yüklüyoruz. Bu neymiş? Çok tatlı gözüküyor da. Baktım. Beğenmedim, bebek oyunu. <laughs> Evet. Şimdi şöyle oyunlara girelim. Buradan bakalım. Ee, burada arkadaşlar hangi oyunları yüklememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz her oyunu yüklüyorum. Dog Life World yüklesek mi? Yok. Burada arkadaşlar ben aslında P K X'e yüklemiştim ama babam silmiş. O yüzden geri yüklemeyeceğim. Şimdi de Humaya, humaya, filodoraya, humaya, humaya, sanda şipura, humaya, humaya, anida. Daha çok bilmiyorum şarkı, o yüzden saldım birazcık. Şimdi ee, arkadaşlar Surfer Surf yükleyeceğim ben, yukarıdaydı. Nerede? Fukushimida. Huma ay humaya humaya fantasi fıra humaya humaya danda fıra. Evet, Süper Surf burada, hemen yükleyelim. Şimdi arkadaşlar yükleyince göreceğiz. Ay. Humaya humaya. Aklıma takıldı şarkı, ne yapayım çocuk? Ay arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar aklıma takıldı bu arada şarkı. Yani ne yapayım, aklıma takıldı. Evet arkadaşlar, Surfer Surf yüklendi. Ben oyun arıyorum bu arada ya. iki saattir. Şimdi hangi oyunları yüklesek? Bir tane oyun vardı, ben seviyordum ama yüklemeyeceğim, onu vazgeçtim. Arkadaşlar ne yükle? Zeppetto'yu da babam silmiş, o yüzden Zepeto yükleyelim. Hepsini beraber oynayacağız bu arada. Evet.
Bence bu kadar yeter. İlk olarak Surfer Surf yüklendi. Surfer Surf oynayacağız. Amaya, amaya, da sıfıra. Evet. Hmm, ben dokuz yapalım. Oynamayı biliyorum ama şu anda öğrettiği için yani biliyorum yani normalde oynamayı tabii ki de. Böyle yapacağım yani biliyorum. Bir sinir oluyor, göstermesin istemiyorum. Yana kayacağız biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Tamam. Tamam biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Tamam başladık. Aa, kale attığım top gelmedi. Ay, of, aa yenildim. Of ya. Bir dakika. Ben şuradaki savaşçılara bakacağım. Tek bu mu var arkadaşlar? Bu ücretsizmiş. Ee, başka. Bir arkadaşlar annem koridorun ışığını kapatmamı söyledi. Şu anda akşamleyin şu an koridorun ışığını kapattım. <laughs> Evet. Şimdi ben şapka istiyorum. Çünkü Jack istiyorum. Lütfen lütfen şapka. Aa, bu çıktı. Kötü. Tane, tane şu, şunu alsak mı diyorum ama yok almayacağım. Ama karakter alamıyoruz maalesef ki. Neyse. Arkadaşlar oyuncu yüklendi. Aa, Zepeto da yüklendi. Ya bunu illa beklememiz gerekiyor burada. Evet, onu almama gerek yok. Başlayalım az. Hadi. Bir tur oynayalım, sonra da şey yapalım. Şey, diğer oyunları oynayalım. Belki diğer oyunlar part iki olabilir yani, bilmiyorum. Aa, aa, yenildim direkt. Neyse. Part iki olmayacak sanırım. Şimdi Zepeto. Zepeto'ya giriyoruz.
Manifest hesabıma giriş yapacağım. Babam senin eski hesabım Manifest yani buydu. Hediye dört hediyem. dört hediye gelmiş. Teşekkürler bana. Hediye yolladığın için Luna. Ben bu yöneticilerden en çok Luna'yı seviyorum. Çünkü arkadaşlar hep hediye gönderiyor bize. Ay, çok güzel. Bunu da arkadaşım göndermiş ya. Çok güzelmiş. Evet. Karakterimi göstereyim bu arada. Hı. Karakterim böyle. Ben karakterimi beğenmiyorum. Çirkin mi? Yani o kadar da değil. Yani. Öf, bak ha. Üstümü bir değiştireyim. Üstüme güzel bir şey yapayım. Ama ya, ama ya. Benim diğer hesabımda da üstüm buydu. Ama farklı rengi. Ama ya, ama ya, ama ya, ama ya, sen de cihara, ama ya, ama ya, fazla. Çok bilmiyorum. Saldım sonunu. Ama ya, ama ya. Hep Humaya isim oluyor. O şarkı söylesim yani. Vay canına çok güzelmiş. Ama yok. Böyle güzel bir üst yok mu ya? Of ama ya. Çıldıracağım. Bulamıyorum. Böyle, aa, diğer oyun da yüklendi Avatar World. Avatar World çok oynamak istiyorum ama şu an süre kaç şu an? Şu an çok az kalmış süremiz, o yüzden Avatar World Part ikiye kaldı. Merak etmeyin, Part ikide çekerim. Yani çekmezsem olmaz. Part iki olmak zorunda. <laughs> Üf arkadaşlar ya. Sürekli aklıma takılıyor o şarkı. Ha, aklımdan çık. Neyse. Vallahi güzel bir üst seçemiyorum. Ee, böyle çok güzel bir üst olsun ya. Aa, ama yani aa. Bu kamping üstlerini çok seviyorum gerçekten. O kadar güzel şeyler var ki. Bu kampinglerde. He, ama hepsini değil. Bir de arkadaşlar ben şey yapacağım. Zoktay. Zoktay yapacağım. Evet. Zoktay, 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 Zoktay.
Zoktay'ı çok seviyorum. O yüzden Zoktay yapacağım. Sanırım Zoktay da mı part ikiye kalacak ya? Böyle mavi bir şeyler. Bu Zoktay'a uygun bu olsun. Altım da uygun aslında. Hmm, bak bu çok uygun aslında. Ama bilemiyorum. Ee, bak bu da uygun. Çünkü Zoktay böyle şortlar giyiyor zaten. Böyle siyah, böyle siyah bir şeyler giymem lazım ya da mavi. Vay, bu güzelmiş. Beğenelim. Oh, Squid Game. Squid Games. <laughs> Da güzelmiş. Buna güzel bir şey lazım. Şort yani şort. Ama ya, ama ya, ya. Ya arkadaşlar bulamıyorum ben bir şey. Evet, o zaman az önceki mi olacak? Şort. Nerede bulamıyorum arkadaşlar. Ben bir uygun bir şey bulup geleyim. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Ayakkabısı çok olmadı gerçekten. O yüzden ayakkabısını değiştireceğim. Bakın ayakkabısı arkadan çıkıyor böyle. O yüzden beğenmedim. Ayakkabı gerçekten değiştireceğim. Ayakkabı. Böyle arkadan çıkmayan bir şey lazım ya. Hem çorabımın şeyi. Bir dakika, ben bunu giyeyim. Pardon arkadaşlar. Çorabıma bunu giymiştim de çorabımın şeyi bu. Normalde bu. Böyle. Evet, ben ben be, benim kombinim tamam. Kaydedelim. Evet, Zepeto'yu Zepeto'da böyle çok şey yapamadık. Yani özür dilerim. Ama size kanalımı göstermek istiyorum. Ama Zepeto'da, Zepeto'daki kanalım işte. Manifest ya. Evet, böyle. Çok şey paylaşmadım. Evet, bu böyleydi ve son oyunumuz olan e, Avatar World'e giriyoruz. Sanırım yetişeceğiz. Ama ev yapmayı falan, yani Avatar World oynadığım videoyu sonra gösteririm. Tamam mı?
Yani ev yaptığımı falan. Şu an sadece karakter yapalım, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben girdim. Şimdi karakterimizi yapalım şuradan. Evet. Şimdi ilk önce bunu yapacağım. Göz, göz güzel. Göz rengini yapacağım. Şöyle. Bu renk güzel arkadaşlar. Bu olsun. Şöyle. Üstümüze güzel bir şeyler seçelim. Bu olsun. Altımıza, altımıza da güzel şeyler seçelim. Bir de bunu seçeceğim. Bu olsun. Bu bu. Ayakkabım bu olsun. Çorap, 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 çorap. Çorap da bu olsun. Saç, saçım uçurdum az kalsın bu arada. Gerçekten. Bugün çok güzel yani. Önümüzü aşağıda vardı. Ha, bunu yapmak istiyorum. Arkamı bu tatlı oldu ama yok. Bu da güzel. Hmm. Bu güzel, çok güzel ama bu zaten diğer hesaplarımda da bu ama bunu yapmak istemiyorum şu an. Şu tatlı oldu sanki ama bilemedim. Bakalım. Böyle mi olsun? Sanki. Arkadaşlar sanırım part ikiye kalacağız. Bay bay.